Kuzey Kore'ye çok mu gitmek istiyorsunuz?
İsmet abi Engin Altay olmuş. Engin Altay kalabalıklaşmış ama alışkanlıktandır.
Bu videodan sonra asla istemeyeceksiniz. Akıl almaz Kuzey Kore kuralları bölüm 1.
Binlerce kişinin önünde Abi.
Kuzey Kore'de ülkede tam olarak yabancı film izlemek veya yabancı müzik dinlemek yasak.
Namı diğer Engin Altay. Size, Özgür Özel'e. Ya benim çırağım demiş.
Biz ne güzel İngilizce, yabancı,
Öyle demiyor işte bak. Oradaki Özgür Özel, oradaki Özgür Özel ne hissetmiştir?
Amerikan şarkılar dinliyoruz ve biz Türk'üz, ancak Kuzey Koreliler Amerikan veya Türk dinleyemiyor.
Ya bu da bir Ya bu da benim çırağım bir üslup yok.
Sadece Kuzey Koreli film izliyor ve Kuzey Koreli bir müzik dinlemek zorunda.
Ha, ben olsaydım ne yapardım? Ama böyle bir üslup yok. Engin Altay'ın üslubuyla hitap alsaydım, genel başkan olsaydım şunu söylerdim.
Uluslararası aramak da suçtur. Kuzey Kore'de uluslararası arama yapmak suç sayılmaktadır.
Evet, Engin Altay ben çok şey
Bundan dolayı Kuzey Kore vatandaşları uluslararası arama yapmazlar.
Peki şöyle söyleyeyim, siz uzun yıllardır CHP'yi izliyorsunuz. Rahmetli Deniz Baykal'a gittiği bir ilde herhangi bir parti yöneticisi bu da benim çırağımdı diye takdim edebilir miyiz?
Üstelik 2007 yılında bir firma sahibi firmanın bodrum katına yerleştirdiği telefonlarla uluslararası arama yapmakla suçlandığı için Kuzey Kore halkı önünde idam edilmiştir.
Ama Deniz Baykal, Şimdi bak Deniz Baykal Kılıçdaroğlu takdim eder kaç yılından beri 1000 yıldır siyaset yapıyor. 1000 yıldır da CHP içinde rahmetli, tamam mı?
3.
CHP içinde siyaset yapıyor.
Lidere sadakatsizliğin sonucu idamdır.
Artık herkes onun çırağı. Böyle bir durum yok ki.
Tam olarak 2015 yılında bu bilgilere göre 2015 yılında Kuzey Kore Savunma Bakanı
Şöyle yani Belki Çetinler vardı, şeyler vardı. Yani bunu demezlerdi yani.
Ya öyle bir üslup yok.
Pyongyang Chao Kim
Bu farklılaştırma
Yani Deniz Baykal, yani o yani partide böyle bir konuşma üslubu yoktu o dönem.
Jong-un huzurunda uyuklama durumu nedeniyle uçaksavar ateşiyle vurularak öldürülmüş.
Neyin işte böyle oluyorsunuz anlamıyorum.
Gerçekten çok ürkütücü.
Soruyorum siz.
4.
Hayır.
Hapisten kaçana 3 kuşak ceza.
Diyorum ki hoş olmadı üslup, tamam olmuş.
Bu bana biraz mantıklı geldi.
Sonra dönüyorsunuz diyor kavga etmiyor.
5.
Biz niye kavga ettirelim?
Sadece devletin onayladığı şekilde saç kesimi yapabilirsiniz.
Biz siyaseten gördüğümüzü söylüyoruz.
Biz Türkler istediğimiz gibi dolaşabiliyoruz.
Ya müsaade edin de insanlar da sizden farklı düşünceleri dile getirebilsin.
Ancak Kuzey Koreliler
Hani demokratik benden farklı düşünce dile getirmesi müdahale mi düşünmek zorunda değilim ya.
sadece şu fotoğraftaki insanlar gibi olabilir. Cezası ne bilmiyorum.
Gerçekten
Ama Kuzey Kore'de 18'i kadınlar 10 erkekler olmak üzere devlet onaylı 28 saç kesimi yalnızca birini yaptırabiliriz.
Değiliz tabii. Mesela siz sarı kravat takıyorsunuz, ben mavi kravat takıyorum. Yani aynı şey olmamız mümkün değil ki aynı ama siz sizin gibi düşünmeyenlerin düşüncelerini söylemesine tahammül edemiyorsunuz ya.
2013 yılında Kim Jong sadece kendi saç stilini bu listeye dahil etmemiştir.
Hayır, onu zannediyorsun. Daha cümlenin ilk 45.
Çünkü saç stilinin kendine özgü olmasını istemiştir.
saniyesi bile değildi. Müdahaleyle başlandı.
Gerçekten çok saçma.
Peki ben başka bir şey söyleyeyim.
Biz istediğimizi yapıyoruz.
Bak buradan hareketle ayrıntı bütünü anlatır.
Onlar başkalarının isteğini.
Bugün Sinop'ta bu olay olmuş.
Köle mi lan bunlar? 6.
Şimdi ben gelişmelere bakıyorum bir taraftan da.
Kuzey Kore ve kendine has basketbol kuralları.
Mesela CHP'lilerin yakından takip ettiği bazı gazetecilerin Sayın Özgür Özel'le çıktıkları yayınlarda ona soru soruş tarzlarından tut, karşılıklı atışmalara varan tartışmalar içerisine girdiklerini görüyorum.
Burada hepimizin bildiği basketbol kuralları hiçbir şekilde asla geçerli değil. Ülkeler kendilerine özel bazı basketbol kuralları vardır. Bunlar sıralayacak olursak bunların hepsini de bir smaç 2 değil 3 puan değerindedir.
Bütün bunlar ya Özgür Özel
Oyunun son 3 dakikasında 2 sayılık atışlar 8 puan değerindedir. 3 atış kaçırılırsa 1 puan düşürülür.
ya Özgür Özel katıldığı bir yayında CHP'li bir gazetecinin tartışma aşamasına gelmiş.
7. Kuzey Kore Pyongyang bölgesinde yaşamak için izin gerekmektedir.
Şimdi şöyle, konu ne olduğunu bilmiyorum. Ama şimdi tartışılıyor diye şu an dönüyor.
Tam olarak Kuzey Kore'nin başkenti olan Pyongyang'da yaşamak için izin almanız gerekir.
Tartışmışlar diye dönüyor. Şimdi şu var, Hande bak. Bir genel başkana CHP'de işte milletvekili, parti milletvekili ismi gazetecilere böyle davranıyorlarsa
Mesela biz başkentimiz Ankara'da yaşamak için izin almıyoruz. Ancak onların birçoğu izin alarak yaşıyor.
Ve arkadaşlar bir adam bunu denemiş ve sonucunu yaralanmakla bulmuştur.
Orada başka bir şeyler oluyordur. İsmet abi, yanılıyorsam beni düzelt, şimdi onlar itiraz eder.
Tam olarak bir yıl sonra kırbaç, 4 yıl sonra da hapisten çıkmıştır.
Yani bu gidişat siyasetle çok alışıldık bir gidişat değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bak mesela Özgür Özel bugün şöyle bir cümle etti.
Bir yıl kırbaç, yani bir yıl sonra kırbaç cezası almış, 4 yıl boyunca da hapis cezası almış.
Çok enteresan. Diyor ki ben diyor Cumhurbaşkanı adayı olmam diyor. Ben teknik direktörüm diyor. O diyor penaltıyı atacak kişi diyor Ekrem İmamoğlu'dur diyor.
Sonra hapisten çıkmış.
Ya şimdi bak siyaseten ne kadar büyük bir gaffe.
Bu olay 6 yıl önce yaşanmıştır.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimi memlekette 2028'de.
8. Öğrenciler kendi masa ve sandalyelerinin ücretini öderler.
Ekrem İmamoğlu'nu belediye başkanı seçtirmeye çalışıyorsunuz. Bütün CHP'ye diyorsunuz ki ey CHP, ben genel başkan makamında ben varım ama
Öğrenciler sadece sınıftaki sıra ve sandalyelerin ücretini öder.
Geçici.
Yani bunu öğretmen veya devlet değil, öğrenci öder.
hayır, bütün yetki, kontrol, her şey Ekrem İmamoğlu'nda diyorsunuz.
Bu biraz mantıklı geldi bana.
Şimdi böyle bir genel başkanlık performansı
9. Kuzey
Söylemiyor.
sergilerseniz
Onu söylemiyor.
Kore'de İncil okumak yasaktır.
Yetki kontrol,
Sayın Hande Turan, ne demek ya?
İncil, Hristiyanlığın Hazreti İsa'nın bize verdiği kitaptır.
Söylemiyor. Ben teknik direktörüm diyor. Yetki kontrol bende diyor. Ya aynı cümleyi nasıl farklı söyleyip de farklı anlatıyor onu anlamadım.
Ve bir Amerikan vatandaşı bir restoranda İncil'i unuttuğu için tutuklanmış ve 5 ay hapis cezasına çarptırılmış.
Teknik direktör ne demek? O sahayı ve futbolcuları kontrol eden adam demek. Koordine eden adam demek. Bana kendi teknik direktör olarak tanımlamış, konumunu tarif etmiş.
iPhone ve laptop yasak mı?
Ekrem İmamoğlu'nu bir penaltı ustası olarak ifade etmiş.
TV ve laptop da yasak. Red Star OS da
Yani senin söylediğini söylüyorum ben. Farklı bir şey söylemiyorum.
kullanılmaktadır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sadece Red Star ve OS kullanabiliyoruz.
Bunun Türkçesi şu değil mi? Ben teknik
Türkçesi
Evet.
direktörüm.
2028'de adayım Ekrem İmamoğlu'dur.
Kuzey Kore seçimlerinde sadece bir kişi aday
Tamam, bu normal mi?
Şimdi bu tartışılır.
olabilir. Bu biraz sıkıntılı çünkü ya kimse oy vermez ya da herkes aynı kişiye oy verir.
Normal ya da hayır. Hayır. Bak şimdi bu normal mi değil mi tartışılır.
Evet. Kim Jong ve ailesine küfür, hakaret sayılmaktadır.
Ama kalkıp da Ekrem İmamoğlu'na yetkiyi bilmem neyi devrettik demek, en azından senin kurduğun cümlenin arkasından
Kim Jong ve ailesine küfür
Peki eğer müsaade ederseniz
bunu söylemek doğru değil.
sayılmaktadır.
tamamlayayım
Yanlış.
Ben bir geçici genel başkan demek.
cümleyle.
Evet.
Ben kısa konuşarak kendisini ifade edebilen bir insanım.
Kimin ailesine hakaret olarak algılanabilecek bir söz de varmış.
Hemen kısaca bir şey söyleyeceğim. Bizi özellikle İstanbul'dan izleyen seyirciler için bunu söylemek istiyorum.
Kuzey Kore vatandaşının ülkeyi terk etmesi yasak. Bunu biliyorum.
Bu akşam önemli bir dönem ortasıdır.
Ülkeyi terk ederse tam olarak 10 ay hapis cezası, bir kere daha yaparsa yine 10 ay, bir kere daha yaparsa bu sefer 2 yıl hapis ama 2 yıl hapisten sonra da öldürülüyor arkadaşlar.
CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir adayları Ekrem İmamoğlu'nun ana gündeminin İstanbul olmadığını bugün bir itiraf etmiştir. Ekrem İmamoğlu'nun yol haritasında ne İstanbul vardır, ne İstanbul'un trafik sorunu vardır, ne depreme hazırlanması vardır.
2 yıl hapis hayattan kopuyor.
Tek bir gündemi vardır: Cumhurbaşkanı adayı olmak.
Yani 2 yılını hapiste geçiriyor ve ölüyor. Turistlerin yerel halklarla konuşması yasaktır.
Bunu da açıklayan bizzat CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in kendisi olmuştur.
Mesela bir turist geliyor, Kuzey Kore ile konuşamıyor.
Başka da tartışmaya girecek gücüm kalmadı İsmail Türker'le.
Kuzey Koreliler de turistlerle konuşamıyor.
O ne diyorsa kabul ediyorum.
Mesela arkadaşlar
Zaten vaatleri de hatırlamıyor.
ülkenin dışında birilerini de alamıyor.
Yani hatırlamıyor.
Askerlik hizmeti herkese zorunludur. Yani askerlik yapmak zorunlu.
Ya aslında şu teknik adam ve ya ben teknik adamım ama Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, bu
Bu bize de var. Erkekler için 10 yıl, kadınlar için 7 yıl olmak üzere askerlik hizmeti tüm Kuzey Kore halkı için suçludur. Yani zorunludur.
siyaseten ve seçim açısından baktığınızda doğru bir ifade mi?
Kuzey Kore halkı şu an arkadaşlar askerlik yapıyor. Ve arkadaşlar askerliğinde mutlu olabilirler.
Zamanlama doğru mu? Yani olabilir, bu olabilir.
Yani Kuzey Kore'de kaç kişi var? Eğer askere girmeden önce ölmezlerse askerliği yaparlar.
Ama bunu söylediğiniz zaman şunu söylemiş olmuyor musunuz? Yani biri size bugün çıkar çırak der, yarın sen zaten geçici genel başkansın der.
Ancak gitmeyen olur mu bilmem.
Buranın gerçek genel başkanı Ekrem İmamoğlu der.
Mikrodalga kullanmak yasak. Oo.
Zaten aday da olacak
Cumhurbaşkanı adayı der.
Enerji krizi nedeniyle her gece elektrik kesintisi de yaşanan bir ülke Kuzey
Ya böyle bir durum yok mu ortada? Yani tüm bunları üst üste koyduğunuzda bir tuhaflık görmüyor musunuz?
Bakın onu söylüyor zaten biraz önce Sayın Deniz Baykal'a kadar hiç kimse CHP'de bu tür bir tartışmanın içerisinde girmez.
Kore. Kadınlar araba kullanamaz Kuzey Kore'de. Ve arkadaşlar bakın.
Hatta Sayın Kılıçdaroğlu da bir süre sonra o da bu tür şeylere izin vermemeye başladı.
Evet. Gülmek de yasak.
Yani ilk baştaki olay işte
Ve arkadaşlar araba kullanmak için Kim
Elini masaya vurdu diyorsun.
vurdu.
Jong'dan izin alın.
Evet, o tür işler oldu.
8 Temmuz'da gülümsemek yasaktır.
Şimdi siz eğer Cumhurbaşkanı o diye söylerseniz şimdi daha 28'e kadar kontrolü kaybedersiniz.
Kuzey Kore Devlet Başkanı Kim Song'un ölüm tarihi olan 8 Temmuz'da gülümsemek
CHP'yi
Çünkü
yasaktır.
yönetmek, Türkiye'yi yönetmekten
Bunun yanı sıra dans etmek, yüksek sesle
yönetmekten daha evet.
zordur diyen kim?
konuşmak, alkol almak da o günler
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
yasaklar arasındadır.
Evet.
O yüzden de belki elini masaya vurmak zorunda kaldı.
Gerçi bu biraz mantıklı. Biz de Atatürk ölünce öyleyiz tabii.
Kaldı orada çünkü sıkıntı var. Bir de şöyle bir şey, yani siz bir takım dengeler üzerine birdenbire, hatta kurultay gününü hatırlayın.
Yani bunlar biraz iyi bir şey yapıyor. Ama hiçbir kuralını da beğendiğim söylenilir. Kuzey Kore halkının kot pantolon Oha, o kadar değil lan.
Bilmiyorum kim vardı, ben oradaydım mesela. Tebrikleri Sayın İmamoğlu kabul etti kurultaydan sonra.
Neyse.
Şimdi tebrikleri onun kabul etmiş olması, yani gözümle gördüğüm için söylüyorum.
Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Divan başkanı tebrikleri kabul etmez.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Divan başkanının tarafsız olması gerekir. Mesela tabii o da ayrı bir tartışma konusu.
Kuzey Kore'ye gitmenizi asla istemiyorum.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun hayatının hatasıdır galiba.
Yoksa Kuzey Kore'de gıgınızı çıkarsanız sizi idam edebilirler.
Kendi açısından, partiki dengeler açısından. Onu yapmak. Şimdi siz Cumhurbaşkanlığı sisteminin olduğu bir dönemde siz bunu yaparsanız ben işte teknik direktör, ben partide kalacağım.
Yani Kuzey Kore'de her şey yasak. Giderseniz sadece bir yerde oturacaksınız. Ama bilmiyorum, belki Kuzey Kore'de bir turistlerin bir yere oturması, hatta Kuzey Kore'ye gelen herkesin bile oturması bile yasak olabilir.
Yani bütün yetki ve İmamoğlu'nda derseniz parti içinde de insanlar sorunlarının çözümünü İstanbul'da aramaya, Ankara'da aramaya başlamaz.
Hiçbir fikrim yok ama siz gitmeyin.
Nitekim de mesela aday belirleme sürecinde birçok il
Gitseniz de tekrardan ülkenize geçin.